Bizim dinimiz akla en uygun ve en doğal dindir ve ancak bundan dolayı son din olmuştur. Gerçekleri saklayanlara inat, Halk T V gerçekleri anlatmaya devam ediyor. Halk T V gücünü yine halktan alıyor. İşte on beş muhteşem eserden oluşan Atatürk ve İslamiyet seti. bir. Mustafa Kemal Atatürk'ün İslam anlayışı hakkındaki tartışmalara son noktayı koyuyoruz. Atatürk'ün manevi dünyası ve sözleri. iki. Atatürk ve İslamiyet. üç. Dünya tarihine adını altın harflerle yazdıran büyük lider Atatürk'ten iz bırakan sözler. dört. Büyük önderi tanıyanların kaleminden hiçbir yerde okuyamayacağınız en güzel hatıralar. Anılarla Atatürk. beş. Ne olursan ol gel diyerek Anadolu'ya değil tüm insanlığa gerçek İslam'ın bu topraklarda yaşandığını duyuran Hazreti Mevlana'dan seçmeler. altı. Hayatın içinden Türkçe dualar. yedi. Atatürk'ün İslam dinine yaptığı hizmetler, Atatürk'ün İslam dini hakkındaki sözleri ve Büyük Önder'in yaşantısında İslam'ın izleri iki bölümden oluşan bu belgeselde. Atatürk ve İslamiyet. sekiz. Türk halkının manevi hayatına yön veren Anadolu Müslümanları, Gönüller Sultanı Mevlana, Türkistan Piri Hoca Ahmet Yesevi, Hünkar Hacı Bektaş Veli, Sevgi ve Aşk Çağlayanı Yunus Emre. Bu muhteşem eserleri alan tüm Halk T V gönüllülerine üç muhteşem hediye veriyoruz. bir. Atatürk'ün isteğiyle Büyük İslam Alimi Elmalılı Hamdi Yazır tarafından hazırlanan Türkiye'nin en güvenilir Kur'an-ı Kerim mealini halk gönüllülerine hediye ediyoruz. Günümüz Türkçesine sadeleştirilmiş bu mealle Allah'ın insanlığa gönderdiği son mesajı çok daha kolay okuyacak ve anlayabileceksiniz. iki. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol diyen Mevlana'nın yedi öğüdünün yer aldığı otuza altmış ebatındaki flama. üç. Allah yar diyen Cem Karaca'nın bizi manevi bir iklime taşıyan unutulmaz bestelerinden oluşan C D.
Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar.
on beş muhteşem eserden oluşan Atatürk ve İslamiyet seti kısa bir süre için yüz elli lira değil, sadece kırk dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Stoklarımız da sınırlı bu eserler Halk T V gönüllüleri için yüz elli lira değil, sadece kırk dokuz lira. Sahip çık ki büyüsün.
Arayın, bu eşsiz eserleri kapınıza kadar gönderelim. Ödemenizi de kapınızda yapabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli. Halkımızın sitesi, sizin siteniz halk gönüllüleri nokta com. Buluşma noktası.